Vallahi çok zor. 5 saat beklemek zorunda kalarsın.
Sen de normal hemen kurut gel da.
Qalındı da bilirsən, ay Furki, bu yandan sonra qurutacağam da bir dəqiqə.
Ben kurutum.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Tamam. Tamam. E ne yapıyorsun?
Heç şey.
Sahurda ne yiyeceksin?
Su içəcəm, niyyət eləyəcəm. Çünki yemişəm və qarnım çox toxdur.
Sus! Yemek hazırlayacaksan görüntülü arayacağım seni, o tabağını bitireceksin.
Amma yemişəm, yemin edirəm.
Yoksa yarın geldiğim gibi oruç bozdururum bak sana.
Nasıl yəni?
Bozdururum yani.
Günah da Furki.
Ama sözümü dinlemirsen
Allah.
yemek yediririm yani. Aç olsan yemek yediririm hemen.
Danışma, günaha girərsən.
Ama sahurunu yap da.
Yapacağım da su içib yatacağım.
E abi ha böyle konuşuyor, ben sinirleniyorum, kötü olan ben oluyorum.
Ama yemişəm də qarnım doyubdu. Zaten dünən o qədər yemişdim. Bir həftənin yeməyini yemişdim ən azından.
Ha, bu da diyor ki bir dakika bir dakika.
Görməz.
Diyor ki diyorum sahurunu yap, diyor dün yemişim. Bu da şey gibi bir tane çocuk işe başlamış. Bugün gitmiş arkadaşlar işe. Yarın olmuş, yarın da gitmemiş. Patron çocuğu arıyor, diyor evladım niye işe gelmedin? E diyor patron dün geldim ya. İşe her gün gidilir, sen de yemeğini her gün yiyeceksin.
Amma ay Furki, yemin edirəm dün çox yedim. Vallahi billah.
Ola iyi diyor dün yedim ha. Gel de Furkan sinirlenme. Gel de sinirlen.
Sadece dün değil, bugün de yemişəm yani az önce. Ama dün fazlasıyla yemişəm.
Az önce bir dakika dünü boş, o dünkü çıktı gitti niye?
Bu hardan bilirsən? Bugün də yemişəm deyirəm də. Nə danışıram?
Ola tamam dünkü yedim bitti gitti uçtu.
Ay Furki, uçub eləməyibdi da deyirəm. Mənə gücüm çatmır o qədər yemək yeməyə. Bir tepsi yemək yemişəm, millət şahiddir. Estağfurullah.
Tamam. Sen bugün ne zaman en son yemek yedin?
Bir saat öncə.
Yemin et.
Yemin edirəm, bax, yemin edirəm, abdesliyəm ha.
Ne yedin ki o kadar doymuşsun?
Bu dün pişirdiğim toyuq vardı ya şeyde. Onu yedim daha qalmışdı biraz.
Ula dün yedi. Dün niye en bak bir yemek en fazla bak dün yaptın ya en fazla bugün de yersin yarın daha yeme ha sakın deme.
Bitti ki 5 nəfərlik yeməyi tək başıma yemişəm. Sor çetə, sor.
Yedi mi?
Sor çetə. Çet o 5 nəfərlik yemək değildi mi? Valla sor.
Canım benim bak.
Bak.
Bak ben sinirli insanımdır. Ama çabuk sinirlenen insanlardan hiçbir zaman korkma. Çünkü onlar çabuk sinirlenir ama kalplerinde hiçbir zaman kötülük yoktur. Hemen yumuşarlar.
Qorxuram ay Furqi. Mən yeməkdən belə sıxışdırma da, istəmirəm.
Sıkıştıracağım.
İstəmirəm də, əsəb oluram.
Ne olursan?
Əsəb.
Ol mənə ne?
Ay Çət, yemin edirəm nişanın sonraki gün xəngəl falan pişirmişdik, bilirsiniz də. Xəngəllə bir yerdə masaya başqa yeməklər də qoymuşduq. Salatadır, odur, budur, nə bilim, kiftəsidir, aşıdır. Öyle xəngəllə bir yerdə mənə yedirmədi, yemək qalmadı stolda. Kaynanam da sağ olsun yanımızdaydı, səsimi çıxara bilmədim. Nə yedirtdiysə yedim, çorba oldu qarnım.
Bir dakika arkadaşlar burada xəngəl dediğimiz mantıdır tamam mı? Azerbaycanlı kardeşlerime de sesleniyorum. Xəngəl dediğimiz de mantıdır. Şimdi xəngəl yenildiği zaman ekmekle yenilir mi yenilmez mi? Bir dakika. Ekmekle yenilir mi yenilmez mi? Yenilmez. Yok yenmez. Tamam yenmez. İşte ben niye ekmekle yedirdim?
Bax görürsünüzmü, harda anormal şey var, hamısını mənə elətir.
İşte ben niye ekmekle yedirmişim arkadaşlar.
Öyle xəngəl yedirdirdi, arxası icanda ekmek verirdi. Böyle bir şey görünübdü mü?
Xəngəli yiyordu arkasına ekmek. Çünkü niye? Zayıftır diye.
Nə əlaqəsi var? Partlayıb.
Ola o xəngəl de hamur, ekmek de hamurda Müslüman evladı.
İşte hamur hamurun içine koyulup yenilmediği için o ikisi de beraber yenilmez.
Ne alaka? Ne alaka? Biz Kürtler ekmeği bile ekmeğin içine koyup yiyoruz.
Yalan danışma.
Ciddi söylüyorum.
Hiç olmazsa lavaş koy da ekmeği ekmeğin içine koyular.
Lavaş yoktu daha sofrada. Pide vardı, pide yedirdirdi.
Yaxşı.
Tamam.
Yaxşı.
İyi barıştık o zaman.
Barışmışıq.
Tamam öpürüm.
Allah razı olsun.
Sen?
Oruc bayramıdır. Təbrik eləyirəm.
Öyle o lafla söylüyoruz. Niye?
Allah diləklərim
Lafla bir şey olmur olmur.
Var olasan, var olasan.
Bekle ben birazdan görüntülü arayacağım seni. Dur sen.
Qardaş tərəzi bə.
Bekle.